Hemen Öğrenelim kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere bu videoda çok kısa bir şekilde yurt dışından almış olduğunuz cep telefonunuzu nasıl IMEI'sini kaydedebilirsiniz? Bununla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Çok kolay arkadaşlar bu işlemler. Hadi hemen başlayalım. E-Devletinizi açtıktan sonra arama kısmına imei kayıt yazmanız gerekmekte. Burada hemen imei kaydet seçeneğini tıklamanız gerekmektedir. Daha sonra arkadaşlar açılan bu ekranda bir talimat ekranı var. Bu talimat ekranını okuyup detaylıca okumanızı tavsiye ederim. Devam et seçeneğini tıklamanız gerekmektedir. Bunun yanında arkadaşlar işlemlere başlamadan önce şunu hatırlatmakta fayda var. İmei numaralarını ve bilgileri dosdoğru girmeniz gerekmektedir. Eğer doğru bir şekilde girmezseniz ne yazık ki bunun telafisi olmuyor ve şu anda ödemiş olduğunuz 2700 lira yanmış oluyor. Bu arada tam bu noktada da şunu da hatırlatmakta fayda var. Yılbaşından sonra bu tutar 6000 lira olacak. Bu yüzden 31 Aralık'a kadar yeni telefon alan insanların telefonlarını kaydetmesi gerekmekte. Hemen burada başvuru türünde kendi bilgilerim ile başvuru yapacağım seçeneğini tıklayacaksınız. Daha sonra arkadaşlar imei No 1 ve imei No 2 kısımlarını kopyalayacaksınız. Ben daha önceden başvuru yaptığım için bunlar bende otomatik çıkacak. Benim imei No 1'im fiziksel simdi, imei No 2'm ise elektronik simdi. Bunları işaretlikten girdikten sonra arkadaşlar imei No 3'ünüz varsa, ki bende yoktu, No 3'ünüzü girmeniz gerekmekte. Daha sonra yurda giriş belge türünüzü seçmeniz lazım. Bunun için ben TC pasaportuyla giriş yaptığım için TC pasaportunu seçiyorum ama Kıbrıs'a ya da Gürcistan'a giden arkadaşlar nüfus cüzdanı ile giriş yapabildikleri için nüfus cüzdanı veya ID kartı ile giriş yapabilmektedir. TC pasaportundan devam edelim. TC pasaportunu seçtikten sonra pasaport türü seçeneği var. Bunda tüm pasaportların %95'i çipli pasaport olduğu için tüm tipler ve çipli e-pasaport seçeneğini tıklamamız gerekmekte. Daha sonra arkadaşlar pasaport no'sunu girdikten sonra yurda giriş tarihinde girip devam seçeneğini tıklamanız gerekiyor. Devam seçeneğini tıkladıktan sonra benimki ilerlemedi. Neden? Çünkü ben bugün başvurumu gerçekleştirmiştim. Siz de burada başvuru ekranında arkadaşlar ödeme kısmı çıkacak. Ödeme kısmını tıkladıktan sonra ödemenizi yapıp onay aşaması için göndermeniz gerekmektedir. Onay aşamasını gerçekleştikten sonra zaten işleminiz tamamlanmış olacaktır. Bu arada ödeme kısmında imei numarasını tekrardan soruyor. Oraya ilk girdiğiniz fiziksel imei 1'i girmeniz gerekmektedir. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi günler.